Hepinize merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yılbaşı ile ilgili yaptığım evi göstereceğiz.
Evet, biraz geç oldu ama neden bu kadar geç kaldık Merve?
Çünkü benim biraz kafam karışmıştı babacığım.
Evet, şimdi göster bakalım bize evi, ne yaptın, nasıl yaptın?
Böyle arkadaşlar, bu yılbaşı ağacı düğme koyacaktım üstüne ilk yaparken ama baktım ki ağacın üstüne düğme koyulmuyormuş. Hemen isterseniz şuradan gösterelim.
Işıklandırma yapamıyor muyuz bunun üzerine?
Neyin?
Ağacın üzerine süslü süslü ışıklar koyamıyor muyuz yılbaşı ağacı gibi olanlardan?
Bakalım. Meşale mi istiyorsun?
Mesela meşale olabilir. Sen karar ver ona.
Arkadaşlar dur biz size düğme koyamadığımızı gösterelim. Vallahi ben denedim, koyamıyoruz.
Koyamıyor muyuz?
Bakın koyulmuyor.
Olsun, biz bunu o zaman süslü yılbaşı ağacı olarak düşünelim. Evet, başka neler yaptın evinde göster bakalım.
Burası güzel olmuş mu arkadaşlar? Buraya böyle mumlar ekledim.
Bence yorumlarda yazsınlar değil mi Merve? Güzel olmuş mu olmamış mı?
Evet, yorumlarda yazın güzel olmuş mu olmamış mı diye.
Bir de abone olsunlar bence.
Abone olun bir de, like da atın. Güzel yorumlar da yazın. Biz çok mutlu oluruz.
Evet. Başka neler yaptın?
Sonra buralara mum koydum.
Bu mumlar yanmıyor mu?
Yok baba, yanmıyor.
Yanmıyor mu bunlar? Neyse tamam o zaman. Başka neler yaptın?
Soba yaptım.
Soba değil ama bu. Bu şömine oluyor.
Ne? Evet, şömine olarak.
Çok güzel gözüküyor şömine. Başka neler yaptın? Peki Merve, evi niye kırmızı beyaz yaptın?
Yılbaşı ile ilgili ya.
Yılbaşı ile ilgili olduğu için mi? Sanki birden fazla kapı var evde.
Çünkü burası buz kayağı yeri.
Buz kayağı yeri mi? He, sen veranda yaptın.
Evet. Evet.
Çok güzel olmuş verandan.
Bak burada da kartopu oynamak için kartopları koydum.
Oo, çok güzel olmuş. Yani arkadaşlar burada kartopu oynayabilirler yani.
Evet, hatta şöyle size bu kovanın ne işe yaradığını göstereyim. Kar koyabiliyoruz.
Kar mı var onun içerisinde?
Evet, bakın kar koyuyor.
Yani burada arkadaşlarına kartopu oynayabilirsin yani.
Evet, burası da kar topu yeri.
Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar yağmuru durduralım
Evin diğer taraflarını da göster.
Diğer taraflarımı.
Evet, başka neler yaptın evde? Mesela çatıyı göster. Çatıyı da çok güzel yapmışsın.
Bakın bayraklar koydum, kırmızı beyaz.
Dışarısı da çok güzel olmuş Merve.
Şuraya bayrakları koymayı unutmuşum ama olsun.
Diğer taraflarında neler var evin?
Başka?
Kapı girişini de yapmışsın. Etrafında gezmek için taşlar da koymuşsun.
Yaptım ama inek.
İnek giremedi. Boş ver. Zaten onun dışarıda olması lazım.
<laughs> Evet.
Hadi diğer evi göster bakalım.
Arkadaşlar siz şu pasta arabasını görmüş mülerdi?
Bu pasta arabası mı?
Evet.
Ha, araba yapmışsın sen.
Evet.
Aa, çok güzel olmuş bu Merve araba.
Baba ben bunu kendim yapmamıştım. Ben bunu telefondan bakarak yapmıştım aslında arkadaşlar.
Sen telefondan başka birinin videosuna bakarak mı yaptın bunu?
Evet.
Çok güzel olmuş ama çok benzetmişsin.
Zaten bunu yapıyorduk, pasta arabası.
Çok güzel olmuş. İçerisi de çok güzel olmuş.
Evet. Bakın arkadaşlar, burası da restoran.
Yani şimdi geliyorsun buraya, dışarıdan geliyorlar. Bana bir tane pasta verir misin diyorlar. Sen de içeride hazırlayıp veriyorsun değil mi?
Baba pasta derken ben bu oyunda da pasta var.
Aa, var mı?
Var.
O zaman bir iki tane böyle masaların üzerine koy göstermelik bence.
Ama bunlar açılıp kapanıyor, koyamıyoruz arkadaşlar.
Ha, anladım. Tamam, bu o tarz masalardan değil yani.
Ama isterseniz yiyebiliyoruz.
<laughs> Yiyebiliyor musun şu anda?
Evet.
Afiyet olsun. Bunlar da oturma yerleri değil mi?
Evet arkadaşlar, karakterimiz bir şey söylesem de geğirerek yiyor.
Nasıl yani?
Bakın isterseniz sesini açalım mı?
Ben onlar duyuyorlar kızım sesini.
Neyse siz telefonunuzun sesini de açabilirsiniz. Eğer tabletten istiyorsanız tabletinizin de sesinizi açabilirsiniz. Tekrardan duymadıysanız gösteriyorum.
Geğirme sesi mi?
Evet.
Bence geğirme sesi.
Evet, geğirme sesine benziyor geğirme sesi olmasa da.
<laughs>
Size çok komik bir şey göstereceğim. Koyun bulabilirsem tabii. Baba bu gerçekten çok komik bir şey. Bakayım ineğin şeyini çekebiliyor muyuz? Yok. Kara koyun geldi. Ta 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 tam.
Ne yaptın Merve sen şimdi?
Koyunu kel yaptım.
Kel yapmadın. Koyunun yünlerini kestin.
Bir tane daha koyun göstereyim.
Ha, bak bundan da beyaz yün çıktı Merve.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.